Boğazıma düğümlenmişsin. Ne kadar yutkunsam da hazmedemiyorum gidişini. Ben acı çektirmek için gelmemiştim sokağına. Ağır yaralı yüreğine umut diye girmiştim. Gitmeyi adamlıktan bildin ya sen. Sürgünlere saldın ya kara bahtımı. Canımı avuçlarına alıp kırdın ya acımadan. Hangi söz beni temize çıkarır şimdi? Ne diyebilirim? Neler demeliyim sevgili? Kalın bir hüzün çek şimdi adımın üzerine. Çaresiz kalsın silgiler. Hiçe say saatlerce yalvarışlarımı. Dualarım baş dönsün Rabbin huzurundan. Adamlığının ufak bir parçası say beni. İşte gittin sonunda. Başardın bunu. Mutlu musun? Başın erdi mi göğe? Sevda değil miydi benimki? Çektiğim acı değil miydi? Yaşattığım aşk değil miydi sana? Köpekleştim ulan uğruna. Hiçe saydın beni, kıvırıp attın bir kenara. Her gidişinle kan oldun gözlerime. Avuçlarca dolusu ağlamak kaldı payıma. Sonbaharın gazeli oldum. Yeşil bir yaprak olup da dalıma tutunmak varken. Şimdi hatıralar bir hayal. Hayaller ise koca bir yalan. Elimi tutunca kuşlar havalanırdı gönlümün baharında. Korkmazdım, korkmazdım kimseye av olmaktan. Vurulup kanlar içinde kalmaktan korkmazdım. Kanlar içinde kalmaktan korkmazdım.
Ben senin saçının teline kıymazdım. Her gece öpmeden uykuya dalmazdım. Neden beni unuttun? Neden bana el oldun? Böyle güzel bir aşka Azrail oldun. Neden beni unuttun? Neden bana el oldun? Böyle güzel bir aşka Azrail oldun. Aşkımıza ihanetin var.
Adın kalleş diye anılsın. Bu dünyada ben yaşadıkça iki yakan bir olmasın. Aşkımıza ihanetin var. Adın kalleş diye anılsın. Bu dünyada ben yaşadıkça iki yakan bir olmasın.
Şimdi susmalara yüz tutmaya başlarken yüreğim, her giden bir tokat vuruyor yüzüme. Alal yanaklarım, kör topal sevdalar kalıyor elimde. Giden mızraklıyor yüreğimi, gelen, gelen süremiyor merhemi. Yüreğine sağlık sevgili, bizi bir aşksızlığa seçtiğin için. Ve kalemine sağlık sevdiğim, her şeyin yalan, ölümün gerçek olduğunu hatırlattığın için. İçimde bıraktığın adın için. Her şey için. Her şey için.
Aşkımın kabrini kazdığın bu yerde, gönlüme verdiğin vaatler nerede? Neden beni unuttun, neden bana el oldun? Böyle güzel bir aşka Azrail oldun. Neden beni unuttun, neden bana el oldun? Böyle güzel bir aşka Azrail oldun. Aşkımıza ihanetin var. Adın kalleş diye anılsın. Bu dünyada ben yaşadıkça iki yakan bir olmasın. Aşkımıza ihanetin var. Adın kalleş diye anılsın. Bu dünyada ben yaşadıkça iki yakan bir olmasın.